Efendim, Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası Türkiye için bu yıl %2,7 oranında büyüme beklediğini paylaştı.
Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası Bölgesel Başekonomisti Rafik Selim, EBRD'nin bugün açıklanan Bölgesel Ekonomik Görünüm raporunun ardından Türkiye ekonomisindeki gelişmelere ilişkin değerlendirmelerde bulundu. EBRD'nin Türkiye'nin ekonomik büyümesini 2023 için %3,5 olarak öngördüğünü, ancak geçen yıl büyümenin %4,5'te beklenenden yüksek gerçekleştiğini dile getiren Selim, bunun hizmet ve inşaat sektörlerindeki güçlü performansa bağlı olduğunu ve özel harcamalarında yıl boyunca dayanıklı kaldığını söyledi. Selim, mali ve parasal duruştaki sıkılaşmanın ekonomiyi soğutması ve özel tüketim artışını yavaşlatması beklendiğinden Türkiye ekonomisinin bu yıl %2,7 büyümesini öngördüklerini belirtti. EBRD Bölgesel Başekonomisti Selim, yerli ve uluslararası yatırımcılar arasında güven sağlandığını belirterek buna birçok şekilde şahit olduk ifadelerini kullandı. Mayıs 2023'teki 700 baz puan olan Türkiye'nin 5 yıllık kredi risk priminin 270 baz puan seviyesine gerilediğini hatırlatan Rafik, bu Ocak 2020'den beri görülen en düşük seviye. Ayrıca Fitch'in Mart'ta Türkiye'nin uzun vadeli kredi notunu B'den B artıya yükseltmesi, ardından bu ay S&P'nin not artırımına gitmesi ve Eylül 2023'ten bu yana tüm büyük derecelendirme kuruluşlarını görünümlerini yukarı yönlü revize etmesiyle Türkiye, 10 yılı aşkın bir sürenin ardından ilk kez büyük bir derecelendirme kuruluşundan not artırımı aldı. Piyasaların güvenini gösteren diğer işaretlerse 3 ila 5 kat arasında fazla talep gören ve ilk tahminlerin altında oranlarla gerçekleştirilen 2 Eurobond ihracı ki bu da yatırımcıların güçlü ilgisini ve iştahını gösteriyor. 12 aylık kümülatif portföy akışı da Eylül 2022'de 20,3 milyar dolarla en yüksek net çıkışa ulaştıktan sonra Mart 2024'te 14 milyar dolar net girişe dönüştü değerlendirmesini paylaştı. Türkiye'de yıllık enflasyonun bu ay zirveye çıkmasını beklediklerini dile getiren Selim, reel olarak değer kazanan TL'nin görece güçlenmesi ve Haziran 2023'ten bu yana atılan sıkılaştırıcı adımlar sayesinde yıllık enflasyonun bu ay zirve yapmasını ve Haziran'dan itibaren yavaşlamaya başlamasını bekliyoruz dedi. EBRD Bölgesel Başekonomisti Selim, kamuda tasarruf paketinin uzun vadeli kazanım ve kalıcı olumlu etkilerinin olabileceğini de ifade etti. Selim, brüt uluslararası rezervlerin Mayıs 2023'teki 97,1 milyar dolardan Mart 2024'te 123,1 milyar dolara yükseldiğini belirterek bu hafta başında açıklanan kamu harcamalarına ilişkin tasarruf önlemlerini memnuniyetle karşıladıklarını söyledi.